Tövbe estağfurullah.
Yeni bölümde Fatih, yaşananlara oldukça şaşkın bir şekilde tepki verecek. Ancak, Doğa'nın çocuğunun velayeti konusundaki çabaları sonuçsuz kalacak ve onun mutlu anlarına tanıklık ederken, Fatih tekrar hayal kırıklığına uğrayacak. Görkem ve Fatih arasındaki ilişki ise her geçen gün daha da kötüleşmeye başlayacak, Fatih ise giderek Doğa'ya daha fazla bağlanacak. Dizimizin yeni bölümünde, Rüzgar Pembe tarafından yenilgiye uğrayacak ve Nursema'dan vazgeçmeye niyetli olmayacağını açıklayacak. Bu durum karşısında Pembe şaşkına dönecek çünkü Rüzgar'ın Umut kadar kolay pes etmeyeceğini fark edecek. Rüzgar ve Nursema arasındaki ilişki yavaş yavaş gelişecek, Rüzgar'ın Nursema'yı etkilemesiyle birlikte mutlu anlarına tanıklık edeceğiz. Öte yandan, Ömer, Alev ve Abdullah'ın aşkına dair sırlar açığa çıkıyor. Yeni bölümde bu aşkın daha geniş kitlelere yayılacağını ve Pembe'nin de bu yasak ilişkinin farkına varacağını tahmin ediyorum. Pembe'nin planları bugüne kadar istediği gibi işlememiş olabilir, ancak bundan sonra daha tehlikeli olabilir.